Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak AK Parti Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'nın proje tanıtım lansmanındayız. Merhabalar başkanım, nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Sizler iyisiniz.
Çok şükür iyiyiz. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Elhamdülillah. Eee, şu anda gördüğünüz gibi Allah hepimize daha sağlıklı, iyi ve güzel günler göstersin inşallah.
Amin inşallah. Neler yapıyorsunuz görüşmeyeli? Ekranlarımızda, yanımızda sizi görmeyi özlemişiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Dostlar tarafından özleniyor olmak güzel bir şey. Eee, ben sekiz yıldır e, biliyorsunuz önemli bir sağlık probleminden sonra biraz İstanbul dışına çıktım. Alanya'da uzun zaman kaldım. Ama e, İstanbul'dan ve Beylikdüzü'nden kopmadık. E, fırsat buldukça e, İstanbul'a, e, fırsat buldukça yine e, hizmetle şereflendiğimiz Beylikdüzü'ne e, gelip gidiyoruz. Bu akşam e, Beylikdüzü Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Günaydın Bey'in e, bir e, lansman e, proje tanıtım toplantısı vesilesiyle şu anda buradayız.
Ekranlarımızdan vermek istediğiniz mesajınız var mı?
E, her şeyden önce e, otuz bir Mart'ta yapılacak olan e, bu e, yerel e, seçimlerin memleketimize, milletimize e, ve e, görev almaya e, talip olan adaylarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Patron milletimizdir. Millet ne derse o olacaktır. E, ben Cenab-ı Hakk'ın milletimizi olabilecek en doğru, en e, iyiye, güzele yönlendirmesini e, diliyorum. E, ve e, Beylikdüzü'nde de e, Mustafa Günaydın Başkanımızın, İstanbul'da da e, inşallah Murat Kurum Başkanımızın görev almalarını ve bu bölgelerin ihtiyacı olan güzel hizmetleri, projelerini e, üretmelerini diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. E, Lonca Ajans'a kolaylıklar diliyorum.
Sizi görmeyi çok özlemişiz. Hoş geldiniz Beylikdüzü'ne öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'nın proje tanıtım lansmanındayız. Neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle tabii Beylikdüzü bizim e, evimiz, çok emek verdiğimiz, siyaseten gelecekte vatandaşlarımızın refahını, çocuklarımızın geleceğini düşündüğümüz için buralarda çok siyaseten de belediyecilik anlamında da hayallerimizin olduğu bir ilçe. Geçen dönem bu hayalleri gerçekleştiremedik. Umarım bu dönem, biliyorsunuz AK Parti belediyeciliği Türkiye'de artık damgasını vurmuş bir belediyecilik. Bu dönem Mustafa Günaydın başkanımızla artık yerel seçimlerde Beylikdüzü'nü hizmetle kavuşturmak istiyoruz. Onun için buradayız. Projelerini açıklayacak, vatandaşımız dinleyecek. Umarım Beylikdüzü için, halkımız için e, güzel, böyle kararlı projeler açıklarlar. Onlar da mührü vururlar, emaneti ehline teslim ederler.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Lonca Medya ailesini çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz.
Merhabalar. AK Parti Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'nın proje tanıtım lansmanındayız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle merhaba. E, Lonca Medya ve ekibine bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii Beylikdüzü'nde on yılı aşkındır AK Parti belediyeciliğine hasret olmuş bir birey olarak siyasi mücadelenin içerisinde bulunmaktayız. Ee, yüreğimizde Beylikdüzü'nün yangını var. İnşallah güzel işler yapacağız. Projelerimiz var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yüz proje diye yola çıktığımız, lansmanı bugün yapacağımız projelerimiz var. İnşallah halkımızın teveccühüyle Mustafa Günaydın Başkanımızı Beylikdüzü'ne, Murat Kurum Başkanımızı Büyükşehir Belediyesi'ne kazandıracağız. Tekrardan gönül belediyeciliğini kentimize getirmiş olmayı niyaz ediyoruz. Teşekkür ederim.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Merhabalar. Sizin de Beylikdüzü Belediye Başkanlığı aday adaylığınız vardı.
Evet.
Şimdi de proje tanıtım lansmanındayız. Neler söylemek istersiniz?
Güzel bir gece. Ee, Beylikdüzü Belediye Başkan aday adaylığı sürecini yürüttük. Şu anda belediye başkan adayımız Mustafa Günaydın. yirmi üç Ocak itibariyle adaylığı kesinleştikten sonra kendisini destekliyoruz. Sahada adayımızla beraber çalışmalar yürütüyoruz. İnşallah otuz bir Mart akşamı Beylikdüzü'nü gerçek belediyecilikle, AK Parti belediyeciliğiyle kavuşturmak için sahadayız. Başkanımızın güzel projeleri var. Beylikdüzü ile ilgili AK Parti'nin söylenecek sözü var. Beylikdüzü'nü öz, özledik. Beylikdüzü AK Parti'yi özledi. İnşallah bir Nisan itibariyle gerçek belediyeciliğin startını Beylikdüzü'nde vereceğiz. Çok teşekkür ediyorum Lonca Medya'ya.
Merhabalar. Beylikdüzü Belediye Başkan adayınız tanıtım projesi lansmanını gerçekleştirdi. Neler söylemek istersiniz?
Bugün Beylikdüzü Belediye Başkan adayımız Mustafa Günaydın iki bin yirmi dört yerel seçimlerine yönelik, Beylikdüzü'ne yönelik proje lansmanını gerçekleştirdi. Dolu dolu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bir proje, hatta yüz dokuz proje. Sizler de gördünüz, gayet güzel projeler var. Beylikdüzü'müzün her mahallesine, her alanına ve her kesimine hitap eden projeler var. İnşallah vatandaşlarımızın oyları ile otuz bir Mart akşamı Mustafa Günaydın Başkanımız Beylikdüzü'nde belediye başkanı olduğu zaman önümüzdeki beş yıl içerisinde bu projeler hayata geçecek ve Beylikdüzü özlenen belediyeciliğe Mustafa Günaydın'la birlikte kavuşacak.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.
Biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Beylikdüzü Belediye Başkan adayınız Türkiye'nin yüz yılında yüz projesini anlattı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, buradaki salondaki heyecanı gördünüz. Belediye başkanı adayımız Mustafa Günaydın. Aslında yüz proje değil. Ben baktım yüz on proje. yüz on proje tabii bu e, hem ulaşımdan e, Trafik sıkıntısının çözümüne kadar, spordan sağlığa kadar birçok alanda eğitime kadar e, projelerini sundu. Gerçekten bu projeler Beylikdüzü'nün daha rahat Beylikdüzü'nde yaşamak için, vatandaşımızın en iyi hizmeti almak için belediyenin sunması gereken projeler. Ben inanıyorum ki e, Beylikdüzü'nde de otuz bir Mart'ta e, Cumhur İttifakı'nın e, adayı Mustafa Günaydın'ı Beylikdüzü'ndeki halkımız seçecek ve bu projelerin hayata geçmesini e, sağlayacağız hep birlikte. Tabii e, biliyorsunuz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bizler her zaman verdiğimiz sözün arkasında duruyoruz. Dolayısıyla bütün belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, diğer beledi- otuz dokuz ilçedeki belediye başkan adaylarımız dahil olmak üzere hepsi seksen bir ilde aslında ve tüm ilçelerde e, projelerini sundular, lansmanını yaptılar ve bu projeler bir nevi aslında vatandaşlarımıza da verdiğimiz taahhüt. Ve bu belediye başkan adaylarımız belediye başkanı olduklarında bu projelerini e, hayata geçirecekler, bu taahhütlerini yerine geçirecekler ve bugüne kadar da biliyorsunuz yaparsa AK Parti yapar diyoruz ve Allah'ın izniyle inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, Nisan'da İstanbul gülecek ve Murat Kurum'a kavuşacak e, ve e, Beylikdüzü'nde de Mustafa Günaydın Belediye Başkanı olacak.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Proje tanıtım lansmanınızı gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün Beylikdüzü'nde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bir projeyle geliyoruz dedik. Ve bu projemizin bir kısmını gösterebildik. Bunların tamamını sosyal medya hesaplarımızda, kataloglarımızda, billboardlarda sunacağız inşallah. Güzel projelerimiz var bize göre. Beylikdüzü'nün eksiğini var, onu belirledik. Eksiklerimizi gidereceğiz ve Beylikdüzü'nün hak ettiği hizmete kavuşturmak için otuz Mart akşamından itibaren hizmete başlayacağız inşallah.
Ekranlarımızdan vermek istediğiniz mesajınız var mı?
on yıldır Beylikdüzü'nü Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Bakın, bir sosyal tesis yapmadılar. Bir nikah salonu yapmadılar. İlçenin trafiği ortada, sağlık ortamı ortada, okulların durumu ortada. Maalesef ilçemizde güzel bir hizmet yok. Buna bir son vermek istiyoruz. Komşularımızdan şunu rica ediyorum. Araştırsınlar, baksınlar. AK Parti belediyenin hizmetini görsünler. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'ne baksınlar, karar versinler. Hizmet yapacak kim varsa Allah ona başka nasip etsin diyorum.
Lonca Medya olarak teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.